8. Yuhanna bab 16 ayet 7. Size gerçeği söylüyorum. Benim gidişim size faydalıdır. Zira ben gitmezsem tesellici size gelmez. Acaba şu aleme gelen ve insanlara hakiki teselli veren Hazreti Muhammed'den başka kim vardır? Evet, odur fani insanları ölümün ebedi idamından kurtarıp hakiki teselli veren. 9. Yuhanna bab 14 ayet 30. Hazreti İsa dedi: Artık sizinle konuşmayacağım. Çünkü bu dünyanın reisi geliyor ve bende onun hiçbir şeyi yoktur. 10. Yuhanna bab 16 ayet 8. Ve o geldiği zaman günah, salah ve hüküm için dünyayı ilzam edecektir. Acaba Hazreti İsa'dan sonra dünyanın reisi olacak ve hak ve batılı ayırıp Hazreti İsa'nın yerinde insanları irşad edecek Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den başka kim gelmiştir? Ve ondan başka alemin reisi olma ünvanına kim layıktır? Hem Hazreti Davud aleyhisselam'dan sonra Hazreti Muhammed'den başka hangi nebi gelmiş ki doğudan batıya kadar dinini neşretmiş ve memleketleri cizyeye bağlamış ve padişahları kendine secde eder gibi itaat altına almış ve her gün insanlığın beşte biri kendisine dua ve salavat okur olsun. Bunları yapmış tek kişi olarak Hazreti Muhammed'den başka kim gösterilebilir? Demek İncil'de Hazreti İsa'dan sonra geleceği belirtilen alemin reisi tabiriyle kastedilen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hem fahri alem yani alemin kendisiyle övündüğü ünvanı efendimizin en meşhur ünvanıdır.
11. Yuhanna bab 1 ayet 20-21. Yahya'nın tanıklığı şöyle oldu. Açıkça konuştu. İnkâr etmedi. Ben Mesih değilim diye açıkça konuştu. Onlar da kendisine, öyleyse sen kimsin? Sen İlyas mısın? Diye sordular. O da, değilim dedi. Sen o peygamber misin? Dediler. Yahya, hayır diye cevap verdi. Hazreti Yahya'ya üç soru sorulmaktadır. Ve o, bu üç soruya da olumsuz cevap verir. 1. Sen Mesih misin? Yani İsa mısın? 2. Sen İlyas mısın? 3. Sen o peygamber misin? Demek Yuhanna İncil'inin bu cümlesinde üç ayrı peygamberden bahsediliyor. Bunlar 1. Hazreti İsa, 2. Hazreti İlyas ve 3. O peygamberdir. Bu ifadelerden anlaşılmaktadır ki o peygamber Hazreti İsa'dan farklı bir şahsiyettir. Acaba Allah'tan aldığı sözleri insanlara duyuran, Hazreti İsa'nın çıktığı dönemde hala gelmemiş olan ve Hazreti İsa'dan farklı olan ve o peygamber diye işaret edilen peygamber kimdir? Elbette Hazreti Muhammed'dir. Zira Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dışında Allah'tan aldığı peygamberlik görevini yerine getirip tarihte önemli bir yer kazanmış ve Hazreti İsa'dan sonra gelmiş ikinci bir insan gösterilemez. 12. İncil Matta bab 7 ayet 15-20 arası. Yalancı peygamberlerden sakının. Onlar size koyun postu içinde yaklaşırlar ama özde yırtıcı kurtlardır. Onları yaşam ürünlerinden tanıyacaksınız. Hiç dikenlerden üzüm, deve dikenlerinden incir toplanır mı? Her iyi ağaç iyi ürün verir. Çürük ağaç ise kötü ürün verir. İyi ağaç kötü ürün vermediği gibi çürük ağaç da iyi ürün vermez. İyi ürün vermeyen her ağaç kesilip ateşe atılır. Böylece sahte peygamberleri meyvelerinden tanıyacaksınız.
İncil'in hiçbir yerinde Hazreti İsa'dan sonra peygamber gelmeyeceği söylenmez. Buna karşın İncil'de peygamberlik iddiasında olanları tanımada şu kriter verilir: Verilen ürüne bak ve yalancı ile doğru söyleyeni ayırt et. Eğer Hazreti İsa'dan sonra hiç peygamber gelmeyecek olsaydı, Hazreti İsa benden sonra peygamber gelmeyecektir. Benden sonra kim peygamberlik iddia ederse o yalancıdır diye çok kestirme bir şekilde bu meseleyi halledebilirdi. Demek Hazreti İsa'nın yalancı ve doğru peygamberi ayırt etmek için tavsiye ettiği yöntem başlı başına Hazreti İsa'dan sonra peygamber geleceğine yeterli bir delildir. Hazreti İsa'dan sonra peygamber gelecek olması da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğine yeterli bir delildir. Çünkü Hazreti İsa'dan sonra gelip de Allah'a inanan, Allah'a güvenen, Allah'ı seven ve putları terk eden toplulukların oluşması gibi harika bir ürün sadece ve sadece peygamberimizle yollanan din sayesinde elde edilmiştir.